Evet, şimdi ne yapıyoruz Toprakçığım? Şarap açıyoruz demek istedim. Şimdi şarabı nasıl açacağız?
Dilin yok mu top?
Bunu öğreteceğiz değil mi? Bilmeyen arkadaşlar varsa onlar öğrensin. Evet, görüyor musunuz? Elinizi çekin babacık. Buraya tam ortaya batırıyoruz bunu. Tribüşonumuzu aldık, tam ortaya batırıyoruz. Ve şişeyi çevirebilirsiniz. Bunu da çevirebilirsiniz ama şişeyi çevirmek daha basittir. Şimdi evet, çeviriyoruz.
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 Çeviriyoruz. Bir daha. Az daha, tamam.
Bir daha.
Şurada iki boğum kalması iyi olur. Şimdiki. Şunu şöyle yapıyoruz. Şurada bir bunun bir tıkı var. Buradan bastırıyoruz ve burayı, burayı, burayı sıkıca tutuyoruz ve burayı çekiyoruz yukarıya.
Ben de bastıracağım.
Elini çek babacığım, ben çekeyim. Evet. Şimdi burayı yukarıya alıyoruz. Tekrar şurayı oturtuyoruz. Burayı sonra yine buraya bastırıyoruz.
Dur.
Şuraya. Şimdi bir daha. Hop. Para.
Oley!
Uuu, süper koktu.
Ay.
Oh, bayıldık.
Evet.
Evet, şimdi bardağımızı dolduracağız.
Ay baba.